Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda umarım gerçekten ee, Mafya'nın son bölümünü ve final bölümünü oynarız. Abi üç bölümdür ben oynamak istiyorum, son bölümünü oynamak istiyorum ama olmuyor. Çünkü gerçekten bu son bölümler yirmi part ve biz yirminci part oynuyoruz yani. Bu part çok zor. Niye zor bilmiyorum. Belki final part onun için ama neyse. Oynayalım. Uzatmadan başlayalım videomuzu. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar, biz buraya kadar geldik. Şimdi biz buradan ee, bu şerefsizi öldüreceğiz. Sen bu amına koduğumun Sam'i bizi öldürdüğümüz araya. Burada dikkat etmeliyim çünkü abi bu reload'a girdiğinde bak. Al, gördün mü? Ben aim'imin ağzına sıçayım, tamam mı? Ben aim yani ya bu oyun sıkıntı bu oyundan. Oha. Yarram bitir ya. Öl. Abi bunun tek yolu bu. Bak görüyorsun değil mi? Şimdi bu reload'a girdiğinde biz ona sıkacağız. Hadi oğlum gir reload'a. Ay şerefsiz vay. Abi bir dakika ya. Abi sık öleyim amına koyayım ya. Olmuyor yine de ya. Neyse. Abi biz başa başa. Oha. Al. Dokuzunu da al. Ne oluyor lan? Biz bak böyle sessizce, tamam mı? Sıkla.
Yeter be yeter. Hadi la. Ama kaç mermi yiyor senin şarjörün ya? Oğlum sen de hazır ol. Aha. Kaçtı. Kaçtı şerefsizin götü. Amına kodumun puştu. Evet. Yarram nereye kaçmışsın lan? Kanım burada lan. Bu kadar mıydı yani? <laughs> Allah. Allah'ım yeter ya. Yani bir bölüm bu kadar zor olması gerçekten canımı sıkıyor ya. Amına koduğumu ben o kadar vuruyorum. Ölmüyor. O şerefsiz bana iki tık tık öldüm. Hadi. Hadi reload'a gir. Lan çık dışarı hıyar. Gerçekten olmayacak böyle. Gerçekten olmayacak. Hadi.
Uf, Allah'ım sabır ver ya. Bu bölümü atlatmak istiyorum artık. Ağlamak istiyorum ya yani. Böyle zor bölüm yoktu ya. Bu bölüm dün, bugünün partında yani siz dün izleyecektiniz ama bugün izliyorsunuz. Niye? Çünkü böyle iki saat oynadım, atlatamadım ya bölümü. Tek canım var ya, ne yapacağım ben bu tek canım? Amına koyayım ya.
I'll get you!
Aga biz gidelim bir heal falan bulalım. Umarım bir yerde heal falan olur ya. Çünkü olmazsa ben boş işle uğraşıyorum sadece. Yani çok zor işimiz. İşimiz çok zor. Abi yok ya. Allah aşkına bir heal falan yok mu ya? Yok amına koyayım. Ne yapayım yani ben şimdi? kırk dört canla ölmekten sonra başka bir yolum yok.
Deneyelim şansımızı. Başka bir çaremiz yok. Aga ne olursun.
Ow!
Uf. Of Allah'ım of. Bitti amına koyayım, bitti. Ya Allah aşkına bir save yap. Save'den sonra heal falan vermezsin. Ağzıma sıçılır ya.
Damn it! Hey, it's the same situation again, Tom. And once again, you can't decide.
Damn it.
Vallahi ağlamak istiyorum ya. Bu bitti diye sevindin, sevindin, sevin, sevinsem ne derler?
Mm. Oh.
Ya bıktım. Bu part için gerçekten üç saat falan rekor yapmışım. Sadece yirmi dakika falan sanıyorum yayınlanacak. Çünkü hepsi saçma sapan. Ne buraya geliyorum atlatamıyorum. Tatak ölüyorum. Tatak ölüyorum.
You, you did it. But they'll get you all the same. Salieri will get you. He stood by you. You rat. You're dangerous, Tom. And Paulie is dead. He was never, never sure that you would, wouldn't forgive his death. Oh, you're gonna have to hide like an outcast. And one day they'll get you all the same. Like Frank.
They found him?
You only lengthened his life.
Oho, oğlum Frank'ı da bulmuşlar lan.
But in the end, they found him. All the same.
Onu da kurtaramamışız.
And Frank was the Don's only real friend. Friendship ain't worth shit. Ah!
Ah.
Ow!
Oh. Oh.
<laughs> Oğlum bu nasıl ölmek ya? Öldü lan. Sam de öldü. O kadar paralar için uğraştık, şimdi de hiçbir şey bizimki olmadı ya.
So it was you again, huh? You destroyed the picture collection worth a few million dollars?
I wasn't planning on it, but somehow it worked out that way.
Otherwise, that's everything?
I got out of there fast. It was no picnic. I really was in danger, but I pulled it off. I took the wife and daughter and immediately left the country. Sam was right. If they decided to find Frank in Europe and take revenge almost five years after he disappeared, they wouldn't let me just leave after betraying them.
And you're willing to say all that you've now said to me in front of a court and give evidence against all those men? Don't you think the situation will be a lot worse for you? What you're planning to do now isn't betrayal. It's more like treason.
If these people go to jail, or better yet, death row, they won't be able to take revenge on me. At least not as easily as if they were free. I am willing to give evidence against them if you ensure our protection and after the trial, a new identity for me, my wife, and my daughter.
If we manage to pull it off, it'll be the biggest legal battle this country's ever seen. It's an interesting offer. I don't know if it's moral to help somebody like you, but I think the results will be worth it. I think we'll help you.
What will be next? Oğlum bırak okuyalım en azından ya. Patronun next fotoğraf falan orada.
Everything worked out until the legal case. I sat in my cell and wrote down the evidence I had against all the people I had worked with. People I had been friends with for ten years. The case was huge and caused a shock throughout the country. Salieri got life. Even some of his thugs got the chair. The shortest sentence was eight years. I spent the whole time in a closed cell at a secret location with no visitors. I didn't see Sarah or my little girl the entire time. In the end, it was worth it. Norman got us new identities and moved us to the other end of the U S. I got work as a driver for a respectable company. We started a whole new life. This peace was only interrupted by the war, but we got through it.
Güzel evi varmış lan. Evini sevdim.
Ne oluyor? Bu kimdi lan? Şu gazeteci ya da polis miydi?
Mister Angelo?
Uh, yes?
Mister Salieri sends his regards.
Oğlum bu biz tamdı lan.
You know, the world isn't run by the laws written on paper. It's run by people. Some according to laws, others not. It depends on each individual how his world will be, how he makes it.
Tamancılı biz değildik mi? Bizim oynadığımız karakterdi değil mi?
And you also need a whole lot of so that somebody else doesn't make your life hell. And it ain't as simple as they tell you in grade school. But it is good to have strong values and to maintain them in marriage, in crime,
Öldürdüler lan bizi de.
always and everywhere.
Ağızlarına sıçtı.
I messed up. So did Paulie and Sam. We wanted a better life, but in the end, we were a lot worse off than most other people. You know, I think it's important to keep a balance in things.
Öldük. Oyun böyle bitiyormuş.
Yeah, balance, that's the right word.
Üzül. Yani çok üzülecek.
Because the guy who wants too much risks losing absolutely everything. Of course, the guy who wants too little from life might not get anything at all.
Ne oldu ya? Ne oluyor silah? The end. Oyun bitti arkadaşlar. Buraya kadarmış. Bakalım bir. Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı? Hı? New free ride option were unlocked. Free ride extreme was unlocked. Free ride, ride extreme. Bunlar ne ya? He, bu baktığımız araçlar. Bunları da bir test edelim mi? Hı? Bakalım bu free ride falan ne? Bir tur atalım bunlara da. Ne oldu? Burası benim evim. O. Aha, burası bahçemiz. Arka bahçemiz yani. Burası garaj. O arabaya bak ya. Yallah şimdi ben bunu buradan çıkarabilecek miyim? Hayır. O zaman niye bu arabayı buraya park etmişler? Ben nereden çıkarayım o arabayı ya?
Evet. Araba geliyor. Araba. Burası bizim evmiş lan. Bizi burada, he, burada mı terör ettiler? Bakayım be, nerede bizi? Ağzımızın payını verdiler. Bu roleplay lan, G T A'nin roleplay gibi düşünün yani. Hiçbir şey yok. Tur atalım. Görelim ne var, kim var, kimler var. Oğlum yavaş lan, yavaş. Bakayım bizim bar falan var mıdır, yok mudur? Olacak yani, duruyor yüzde doksan. Bir bara falan bakalım, görelim yerinde mi? Orada durumlar nasıl? Araba pert oldu lan. Oyun buraya kadarmış. Yani bizim zaten iki partımız abi. yirminci part üç video oldu ya. Oğlum defol amına koyayım ya. Sen de defol defol. Polis falan yok mu burada? Yokmuş. Gerçekten yokmuş. Polis falan. Aha doksan dört dört. doksan dört canımız oldu. Burası banka. Ee, biz tam burada karşıya mesela bakalım, çek edelim, bakalım, görelim. Şu burada mıydı? Bu yoksa Ha, burada olacak. Sağda bakalım görelim bizim silah sat... Hayır ya, burası değil de yanlış geldik. Neyse. Dön buradan aga. Şehrimizde turumuzu atalım biz. Evet. Yani burası böyle de. Ben ama yani bir
What are you doing? Stop it!
in aşağı, in aşağı. Boş boş konuşma ya.
Good day. What'll it be?
Can you fill her up, please?
Buralar biz mesela oyunda hiçbir zaman yaşamadık.
Okay, mister, she's full.
Great, thanks.
Parasını da almadın. Bedava mı? Bedavaya bize depomuzu fulladı. Çok güzel. Oğlum bu ne? Ya Freeride da aynı şey olacak yani. Bakalım bu ne? Bunda ne yapacağız? Bunda da taksicilik mi yapacağız? Bar burada yakında. Şu biz mekanımıza bir gidelim. Mekanımız neresiydi? Aga mekan neresi? Hayır, yanlış girdik. Ben abi arabaları istiyorum ya. Bakayım arabalar falan orada durmayacak. Yani normal olursa normalde orada olmaması lazım. Çünkü biz şeyiz. Neyiz?
Burası bizim bar. He. Burası şey. Bir bara gidelim. Burası da bizim bardı. İşte gördüğünüz gibi.